Hı.
Evet, Sertab Erener.
Sertab Erener.
Yani bir numara
Yani zaten bir numara
Ben
zaten bir.
yani.
3 diyorum.
Ne?
Harbi benim en beğendiğim Sertab Erener değil, samimi.
Bence Sertab'ın üstü gelmedi. O tüllerle dansı falan.
Tamam, biz 1 diyoruz, sen 3 diyorsun. O zaman
Ben tamam.
İki olacak
2'ye koyalım.
2 olsun.
mecbur. Bu kim kız?
Yaklaş, çok yaklaş. <laughs>
Bu bakayım. Rimi Rimi Rey falan mı bu?
Mor ve Ötesi. Abi 10. 10. Rimi Rimi de evet.
Evet.
En kötü.
Galiba o.
Eurovision tarihinin en kötü
Tamam,
Nasıldı o?
şarkısı.
10.
Biraz mırıldansana o zaman.
Rimi Rimi Ley. Rimi Rimi
Tamam, 10'a
Rimi Rimi Rey Rey
Ley.
koyuyorum.
10 10.
Rimi Rimi Rey Rimi Rimi Rey Rey Rimi Rey.
Manga.
Manga.
Manga. Ya iyiydi şimdi.
Çok iyiydi bence.
Manga ama manga bozdu biraz.
Manga artık kalbimi kırıyor ama yani o yüzden
Evet. <laughs>
Ama performans için konuşalım sadece.
normalde çok severim.
Performans özelinde 5'i var.
Tamam, performans o zaman yok.
Ben 9 diyorum maalesef.
Ben 3 derim biliyor
Birazcık.
Kız gözüme girdi saçım.
musunuz?
Güncel olaylardan dolayı ben de ama şarkı özeline değerlendirirsek We Could Be The Same bence güzel bir şarkıydı.
Ben evet abi, Manga Yagın'dan sonra olumlu bir şey diyemem. Şarkı üzerinde değerlendirirsek bence 3.
For all this time,
3 o zaman, evet bence de.
Şarkısını çok beğeniyordum ama 9 demek istiyorum.
love you.
O zaman 4'e falan de işte, ortalaması.
5 diyelim. 5.
5 olsun, 5, evet
Hadi 5
5 olsun
5.
olsun.
hadi 9.
Bu kim? Hadise.
Hadise.
Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to take.
Yani Eurovision performansını hiç beğenmemiştim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Ya şarkı yine güzeldi.
Ya beklentimiz çok
Bence şarkı güzeldi bu arada. Ben seviyorum.
Evet.
yüksekti ama beklentiyi
Evet, beklentinin altında kal ama olsun bence bir yani ilk 5'e girer, 4 bence.
4 ya.
Bence de. Ya 6 da olabilir bu arada çıkacak sonrakilere göre ama bakacağız.
4 hadi.
4'ü
Yok yok, 4
4 4.
var ya.
4.
4 4.
4.
Hadi bakalım.
Selin
Ay.
Dinle.
yaklaş.
Ay şimdi bu o değil değil mi?
Hayır.
Şaka yap.
Ne bu?
Dinle.
He, bu şey. Evet.
Yere
Bence fena bir şarkı değil bu.
Neden? Neden seni?
Altısı var
Bence de.
6
bence.
Bence net 6, evet.
ya, 6.
Ozan'ın suratı kapandı. Ozan şunu alsana kafana.
Ben de alacağım şimdi.
Al.
Bu ne?
Birinizi alın, ben yok.
Ay, karşımda süperstar. Hisset beni.
9.
Bence de 9 çok bayağı kötü.
Bence bundan daha kötüsü de var ama.
Ama bence
Yani Ajda Pekkan'ın petrolü var.
Ama bu evet 9 olsun hadi.
<laughs> Ama yani 9 9. Bu ne?
aa, deli.
Haldun Tekin değil mi? Doğru
Evet,
Bu
görüyorum.
deli. Bu
Evet.
gerçekten iyiydi.
Bu güzeldi.
yani 1 ya da 3.
Bence bir değil ya. Ama bir benim için Sertab da o yüzden.
Bence 3 bu abi.
3 diyelim bakalım belki daha iyisi çıkar.
Ben 1'e
Koyuyorum 3'e.
1'e koyacağım.
evet. 1'e başka biri var bence.
Benim de kafamda var.
Aa.
Ne kim?
Bu ne?
Athena, Athena,
Ala
1 ya.
TL.
1. 1 evet abi.
1, evet.
For real gerçekten.
1.
Evet, For Real hakikaten bayağı iyiydi. Dun,
Bakalım
Harika bir şarkı.
dun, dun.
7 8'e. Kim bu? Yaklaşın.
Yaklaş alo. Bu kim lan?
Ay, bu kim kız?
Ha, bu ikinci kez yine katılmıştı kız.
Ha, aynısı.
Ama hatırlamıyoruz bile, 8.
Ama ben bu şarkıyı bilmiyorum bile. O yüzden 8.
Evet abi.
8 diyelim.
Gel gel 8'e.
Eğlendin.
Evet. İlk şarkı daha iyiydi.
Alo yaklaş, hiçbir şey göremiyoruz.
Alara yaklaş yine.
Aa şey, na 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 na
Can Bonomo.
Bence çok
Can Bonomo
na na
güzel bir liste
7
Evet
oldu dostlar.
oldu.
7.
na.
Listeyi harika yaptık abi.
Ama ben bu şarkıyı severim, Can Bonomo.
Tebrik ediyorum.
Alkış.